Binayı kurtardık ama cepteki parayı Cuma Usta'ya kaptırdık. Fena kitledi biz? At ağızlı Cuma, at ağızlı Cuma. Sorarım ben sana o taşların parasını. Bu diyorsun sen kardeş, bir suyunu içerim. Ne oldunuz lan? Cuma'nın size kakaladığı taşları kafanıza vurma aşamasına mı geldiniz? Öyle oldu Şevkat. Dolandırıldık. Taşlar bir işe yaramadı. Ee, sizin gibi taş kafayı bulunca dolandırması da kolay oluyor tabii. Ya Şevkat bak bunu bana volkanik taş diye sattı. Kaldırım taşı çıktı ya. Ha bak mesela işte. Hiç senin nereni arıyordu oğlum? Ha? Nereni sürmeye aldın o taşı? Ne derdin vardı daha? Ha? Sen, Nikocan sen de kaptırdın mı para? Tabii ki hayır. Oğlum, keramet ehliyle sahtekeri görecek gözüm var çok şükür. Hadi bir oradan. Sen de kuyrukteydik, görmedin sanki. Sen de taş aldın. Evet, aldım Miço. Ama para vermedim. <laughs> Borcum olsun dedim. Oh, çok şükür. Ey madem o zaman ben gideyim de şunu dövüyorum. Bekle herhalde. Bize geliyoruz ya. Lan. Dur lan. lan. Lan Cuma! Buyursunlar Şefkat Bey. Taşlarımızın metnini siz de duydunuz. Hadi Selahat Üçkaç. Oğlum ben sana kimseyi dolandırmayacaksın demedim mi lan? Milletten çarptığın paraları geri ver. Yok ne dolandırması, ne çalması. lütfen bir de milleti kapıya dayamışsın burası bir ticarethane. Burada taş satıyoruz para alıyoruz burası bir ticarethane lütfen. Sizi aşırı sinirli görüyorum ben Şevkat Bey size ben kuars ee, taşını öneriyorum. Kuars taşın biri birdir. Ee, ama ismiydi bu kuars mıydı ikisi ben tam olarak şey yapamıyorum ayırt edemiyorum de ama ben yüzüklerle iki yüzükleri çok iyi ayırt ediyorum. Taş ha taş diyorsun yani. Ver bakayım lan şunu çakmak cumayı. bir dakika. Ver ver. Bir dakika Meyla, Ne oluyor ya? Ver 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 ver, ver bak. Oğlum sen nasıl insansın lan, ha? Bakın, ticarethane dedim burası. Lütfen yani malıma zarar vermeyin. Mala zarara giriyor bu, yapma. Hokey <laughs> oynarken taş çalarsın. Bravo! Bravo. bravo! Davla oynarken zar tutarsın. Bravo Şükür! İskambil oynarken kart kararsın. Bravo! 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 Senin doğru düzgün bir işin yok mu lan? Doğru düzgün mü? Do doğru düzgün ne demek be ya? Ayakta doğru düz ne var? Tabiatta bile her şey yamuk ürün. Bu benim suçum ya? Kusura bakmayın. Aa! Ulan oğlum. Uygarlık geometriyle kuruldu lan. Sen doğruyu düzgünü reddediyorsan defol git ormanda yaşa. Ben gideceğim zaten. Ben bu teknoloji çağına çok ayak uydurdum söylenemez. Ben gerçekten doğaya gidiyorum. Efendim şu anda koşarak tabiata gideceğim. Açar mısın sızdırları? <laughs> ne <var? gülüyor> veya Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.